Ve aralarında kura çektiler. En uzak noktadan gelen benim. Dediler ki açılış konuşmasını sen yap. Ben de dedim emredersiniz. Sağ olun. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde tüm zamanların en tutkun devresiyiz arkadaşlar.
Çok seviyoruz.
Eyvallah, bu sevgin karşılıksız değil Celal'im. Şimdi değerli kardeşlerim, devre kardeşlerim, lafı uzatmayalım. Ee, şu birlikteliğimizi biz ömrümüzün sonuna kadar devam ettirme azim ve kararlılığındayız. Öyle mi? Evet. Öyle, gerçekten de öyle. En son yaptığımız kırkıncı yıl kutlamasında hepiniz biliyorsunuz, hemen hemen tamamımız oradaydık. Tüm zamanların en kalabalık devresiydik. Hakikaten bu övünülecek bir durum bizler için. Dolayısıyla ben bir açılış yapmak istiyorum. Herhalde merkezdeki arkadaşlarımız sonrasında kapanışı yaparlar. Ben hepinize iyi eğlenceler diliyorum saatinize. Sağ olun, sağ olun, var olun. Sağ olun. Müzik devam edebilir gençler.
Teşekkür ederiz. O zaman bu parça sizin masaya gelsin.
İçimi kemirir durur çok zaman. Olur olmaz bir yerde, olur olmaz sorular. Açılır zaman zaman bir kapı, olur olmaz bir yerden, olur olmaz bir yere. Bir sinemanın önündeyim, siyah beyaz bir film varmış. Annem babam beni çok severmiş. Ankara'dan abim gelmiş, evde bir bayram havası. Annem babam beni çok severmiş.
Dağılır duman duman bir ömür, olur olmaz karşımda, olur olmaz geceler. Karışır mesafeler o anda, olur olmaz uzaklar, olur olmaz kısalır.
Yüreğime cayır cayır kor çile saçı, göz göre göre korku saklayıp boğazına gülüp sustun mu hiç?
Vallahi kendimi zor tutuyorum ya.
Kal, gittiğin yerde mutlu ol, ya da gel kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı.
Değerli hanımefendiler, sevgili devre arkadaşlarım. Nihat Başkan her türlü kura çekiyor, bana çıkıyor görevlendirme. Bir görevlendirme daha yaptı bana, sağ olsun. Ancak, ancak şu size söyleyeceğim, üstüme aldığım görev, az önceki söylediğimden çok çok daha güzel, şık bir görev. Mesela şunu söyleyeyim, birkaç gün sonra benim otuz yedinci evlilik yıl dönümüm var. Sağ olun, sağ olun. Aramızda belki kırkıncı yıl evlilik yıl dönümünü kutlayan arkadaşlar da vardır. Ama, ama aramızda henüz daha kırkı çıkmamış evliler var. Mehmet Eşkin kardeşimiz ve sevgili eşleri. Onlara bir mutluluk dileyelim mi? Efendim teşkilat hazır. Düğününüzde bulunamadık, oynayamadık. Sizin nasıl dans ettiğinizi de görmedik.
Göremedik.
Şimdi piyanistimiz başlayınca herhalde ilk dansı siz yaparsınız. Tekrar mutluluklar diliyoruz.
Evet, seksen dörtte yine evli çiftimizi. Aklımda aşklar, gece yarısı var, eski yağmurlar, şarkı söyleyenler, sessiz usulca özledim şimdi, çok çok uzaklarda. Deli dolu günler, hayat güzeldi, kahkahalarıyla günler geçerdi, ellerin uzanmaz, dokunamam ki, özledim şimdi, çok uzaklarda.
O da özlüyormuş benim bir tanem, çok ağlıyormuş ben olmayınca, öyle yazıyor son mektubunda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok ağlıyormuş ben olmayınca, öyle yazıyor.